Aman tanrım, ne oluyor? Ne oluyor? Kedi patronu hayatta kal ne? Bir sürü kediler var. Aman tanrım, kediler. Dünyaya kediler artık inkitama gelmiş. İnanamıyorum, balıklarımızı almaya gelmişler. Arkadaşlar ve hepiniz arkadaşlar güzel çok iyi bir şey yapacağız. Tek ama like unutmayın, zil işareti tıklamayı arkadaşlar. Bu yüzden bir oyun oynuyoruz ve yine bir Roblox oyunu ve yine bir kediler döndürüyor mu? Evet arkadaşlar, bu yüzden kedilerle dövüşeceğiz. Kediler çok sinirlenmiş, baksanız üzerinde sinirli işareti var. Neyse arkadaşlar, kediler dünya baskıntı. Valla bu oyunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar ama videosunu çekiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, tek yapan şey abone, like arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Oyunun tam olarak nasıl olduğunu bilmiyorum arkadaşlar ama neyse ben başlıyorum. Kedileri melleri çalıyoruz, bir şey yapıyoruz. Kediler onlardan bizi kovalıyor mu anlamadım ki. Neyse arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Kedi patronu hayatta kal arkadaşlar, otuz saniye var. Bak bunlar nasıl öldürüyor, bak bak. Kediler nasıl öldürüyor, bak bak. Bunlar bana bir şey yapmaz değil mi? Valla aa bunlar bana doğru geliyor. Woo! Neyse arkadaşlar, ben, ben ne yapacağımız gerçekten bir şey anlamadım. Elimize kedi istiyoruz, hepsi bize saldırıyor. Ben tutmuyorum. Ama bak burada kedi var. O kediyi alabilir miyim? Ana yavru iyi taşıyor. Aa kedi. Bunlar koruyor bak, koruyucu kediler. Oğlum bunlar bence bayağı bir güzel güzel bir bölüm olacak. Neyse. Burada böyle kediler var. Bunlar bizi kovalıyor. Bu ne, herkes buraya muz kabı koymuş. Neyse. Şimdi bitti arkadaşlar. Hayatta kalmamız lazımmış galiba. Neyse. Şimdi böyle beş dakika bekleyeceğiz. Şu an ne yapacağımızı bir şey anlamadım. Etrafta kediler var. Dur lan. Oyunun başında kedi vardı. Reset atsam bir şey olur mu? Neyse atacağım, bir şey olmaz ya. Atıyorum reset. At. Lan sıfırlama dedim. Niye buraya tıklıyorum? Keşke sıfırlama tuşu or- orada olsa. Neyse sıfırladım gitti. Başta kedi vardı lan. O kedileri tutuyordum ben az önce. <laughs> Oyunu aslında video başladım. Aa dur bak şunu çalacağım. Ya hayır ya, aldı. Aldı ya. Ben alacaktım. Bana ne? Bana ne, bak herkes alıyor kediyi ya. Durun lan, ben de almak istiyorum. Çık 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 çık. Kedi lazım bana. Kedi şunu alabilir miyim? Kutuda olması lazım kedinin. Lan bu ne biçim oyun anlamadım ki. Bir de güzel oyun diyordum. Anlamadım ki. Ben, ben kutusu kedi de vardı. Onlar alınca bir şey oluyor mu bilmiyorum ki, neyse. Bak bunlar öfkelenmiş kediler. Bunlar bizi saldırmış. Şu an öfkelenmedi. Neyse. beş dakika bekleyelim, acaba ne olacak arkadaşlar. Başlıyoruz. Ya da ben acaba arkadaşlar dört dakika beklesem mi? Yok lan, kutu, kutular bir kedi var. Kediler! Kedilerden kutuyu alayım da bakalım ne var. Kedicik, kedicik, kediyi çalalım. Çal kedi diyor. Çalın kediyi aldım. Vallahi aldım. Ne oluyor? Aa saldırıyor. Lan tek attı neredeyse. Lan hareket edemiyorum. Ha ölmüşüm lan. Aa ölmüşüm. Ee, öldürdü beni. Öldürdü. Öldürdü beni. Ya kedi alım bunlar çok hızlı saldırıyor. Yani bak bak bak. Neyse doğru söylüyor kediler de. Niye yavrusu oluyor? Bu yavru mu anlamadım ki, neyse. Gidelim bak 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 nasıl kovalıyorlar. Kedi alınca direkt bizi kovalıyorlar. Onun için bak bak bak. He evet yavrusu bak. Kedi çalmayayım da şimdi bak. Etrafında kedi olmayan bir kutu almam lazım. Bak etrafına dolanıyor bilerek. Kedi çıkar mısın? Yavruna bak. Yavruna mama vereceğim bak. Mama verdim, anladın mı? Ben anladı bak. Ben anladım bence. Aldım aldım kaç. Allah'tan diğerleri kovalamıyor beni. Allah kedi geliyor. Dur lan gel geliyor mu? Aa orada takılmış. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Kedi yakaladım bak. Ka yakalandın mı sen? Orada dur tabii sen. Aa geliyor. Aa geliyor. Gelme kedicik. Kedicik demiştim oyun bu anlamadım. Kediyi alıp.
Gelsene gel. Çok yavaş koşuyor zaten. Dur lan orada bir şey vardı. Satın alıyoruz lan Robux'ları. Ana buna bayağı hızlı gelmeye başladı. Öfkelendi kedicik, imdat. Diğerlerini çalabiliyor muyum? Yok, bir tane çalıyormuşuz. Bir şey almıyorum, merhaba merhaba. Almıyorum, teşekkürler. İki dakika kaldı neyse. Ha git peşimden. Git. Git, ne yapacağım ben bu kediyi? Dur lan şurada labirent var. O labirenti bitirebiliyor muyuz? Lan çok şey. Ah. Ah. Kedi gelme kedicik. Kedicik bak. Al lan tamam gel, ne yapabilirsin? Ne yapabilirsin gel. Ha geliyor. Bu, bu ne ya? Bu hızlı koşmuyor böyle. Korkuyor biraz hemen geri gidiyor. Neyse. Ben kediyi götüreyim. Kedicik ben de. Şunun tipine bak. Tipine bakalım mı? İki dakika. Kedi arkandan gelene kadar. Bu yani bu bayağı hızlı geliyor. Dur. Aa, şunun tipine bakın. Yavru kediyi aldım. Yavru kedi şu an ne oluyor diyor. Bak bak baksanıza şunun tipine bak bak. Etrafına bakıyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Annem nerede? Ne oluyor? Ne oluyor? Üzülme kedicik. Seni aldım ve seni hemen güzel bir yuvaya götüreceğim. Annen çok sinirli merak etme. Annene dedim ama annem beni dinlemiyor. Tamam annem bayağı hep böyle huysuz olduğunu bilmiyorum ama neyse. Ben gidiyorum. <laughs> Bu labirenti dolaşalım biraz. Anne kedi geliyor mu lan hala? Aa o da kovalıyor. Bak bak nasıl onu kovalıyor. O bizim kedi değil, merak etmeyin. O diğer adam kovalıyor. Kaçın! Kaçın beyler. Beni de bir kedi kovalıyor. O intikam için benim şu an peşimde ama nerede olduğunu bilmiyorum. O neden o değil değil mi? Oğlum bütün kediler aynı. Nasıl anlayayım? Renkleri farklı olsa hepsi beyaz. Beyaz kediler. Beyaz. Neyse. Bir dakika kaldı lan. Neyse ne olacak ki? Kedi patronu gelecek. Ne olacak? Hiçbir şey anlamadım ki. Neyse. Kedicik ben de. Anne kedi nerede acaba? Anne kedi, anneciğin nerede senin? Anneciğin nerede? Senin tipini yerim lan, biraz duralım, dur saklanalım. Annen, annen yok mu? Annen nerede senin? Annen nerede? Dur lan annesini. Geri, geri yerine koyacağım lan, tamam üzüldüm hadi. Ne yapabilirim ki bu kedi yerinde? Tamam annene götürüyorum biraz dolaştır. Ben seni sadece seni dolaştırırım ya. Ne, yani ben bir şey yapmadım sana. Hadi gidelim. Kutuya bırakalım seni. Hangi kutun lan senin? Bu değildi. Almışlar hep kedi. Bak ne kadar canice. Ana bunu bak. Boğazına tutuyor gidiyor. Ha. Oh, dur lan senin kutun bu değil miydi? Senin kutun değil mi? Bırakamıyorum. Yani anne, diğer anne kediye ne oldu acaba? Kayboldu galiba. Peşimden gitti. Annen seni sattı bak, ben artık seni evcilleştireceğim ve seni benim kedim olacaksın. Bir dakika kaldı. Patron kedi gelecek. Bence hepimizin intikamı gelecek. Şuna baksana. Herkesi kovalıyor. Tabii normal lan. Bak sinirlenmiş. Dur lan yardım etmek istiyorum. Ver lan kediyi. Ver lan kediyi. Dur lan benim elimde de kedi var. Lan anne, annesi nerede ya? Ha bu lan. Buymuş. Buymuş lan annesi. <laughs> Etrafta dolanıyor bir de. Lan bu kaybolmamış. Neyse boş, boş ver ya. Elimde kedi kaldı neyse. Aldım. Kedi lan o ne lan? Annesi buradaymış. Sabahtan beri burada dolanıyormuş. Geleceğim biliyor musunuz? Zeki kedi var ya. <sniffs> Neyse. <sniffs> Ne oluyor? Şu yerde bir şey var da. Statü. Ya oğlum istemiyorum. Aa otuz saniye kaldı. Acaba patron gelecek mi? Kedi patronu. Bence hepimiz kedileri çalıyoruz. Hepimizi öldürecek. Aa o ne lan orada? O da orada durmuş. Şurada durabiliyorum. Evet. <laughs> Hayır. Kedi beni öldürdü. Kediler. Kediler. Dur lan patronla kedi. Yavru kediler buluşsam olur acaba? Hemen bir yavru kedi alıp kaçacağım patronla. Patronla yavru kediyle karşılaşacağım. Ben iyi bir kediyim. Aa uyuyor. Uyuyor. Ne oluyor lan? Lan dur on saniye. Ne oluyor? Dev bir kedi var. Oo kediye bak. Kedi ne yapıyorsun? Oo kedi yavru kedi doğuruyor. Bu ne biçim oyun? Yuh ne oluyor oğlum? Yavru kediler var oha.
Kedi çalıyor şimdi. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Al. Ahu! Hayatta kal diyor. Dur lan alamadım. Alamadım dur alamadım. Affedersin. Dur çık çık çık. Ona önüne geçti. Bak almasın diye önüne geçti. Ne kadar zekice bak yavrunu koruyorlar. Üzgünüm. Ne oluyor? Bana saldırıyor. Ah, beni saldırıyor. Ah, yok lan gelmiyor. Annesi de şimdi bak annesi beni ge- peşime gelecek bak bak. Neyse ben labirente gidiyorum. Oo, bu ne biçim oyun? Aksiyonlu aksiyonlu, şampiyonlu şampiyonlu koş. Koş pisi pisici koş. Pisi pisiciyi korumam lazım. Annesi nerede lan onu? Umarım peşimde değildir. Herkes bak herkes koşuyor, bir şeyler oluyor. Ne oluyor anlamadım. Patron geldi. Ben patron kedinin yanına gideceğim. Patron kedi şu labirentin sonunda değil miydi? Ama hep şarjlara bakıyorum. Bu ne lan çok hızlı gidiyor şarj. Aa daha az önce elliydi. Arkada aksiyon müziği koymuşlar. Aa dev kedi orada. Dev kedicik. Dev kedicik sana bak yavru kedi getiriyorum. Ben iyi biriyim. Oğlum yerlerde eşyalar var. İstemiyorum, anlamıyor musunuz ya? Merhaba. Bunlara ne lan? Bunlar direkt saldırı bence. Kırmızı bunlar. Ne oldu lan? Merhaba patron kedi. Sizin önünüze eğilebilir miyim? Aa yirmi saniye kalmış. yirmi beş saniye. Bunlar niye hareket etmiyor lan? Bunlar buga girmiş neyse. Sana yavru kedi getirdim. Bunun gözü mü? Oha canavar gibi gözü var lan. Bu ne lan nokta gibi neyse. on altı, on beş, on beş saniye kaldı. Ne oldu lan kedicikler? Ne oldu? O ne lan, annesi geliyor. Lan bu annesi Allah peşimde. Oğlum ne yapabilirsin? Gel gel. Aa, geliyor geliyor. Tamam şaka yaptım. Şaka yaptım yavru kediciğini koru. Bir şey yapmayacağım merak etme. Vallahi bak yaklaşırsan yavru kediciğini öldürürüm tamam mı? E sen mi istiyorsun? Ana şuna bakayım böyle daha iyi oluyor. Aa geliyor. Bir de işten oynayalım bakalım. Koş. Bakın geliyor mu? Geliyor mu lan? Annen geliyor mu? Korkma yavru kedi. Aa geliyor. Geliyor kaçın. Yavru kedinin annesi geliyor. Senin ismini ne koyalım acaba? Sen iyi bir kedisin. Sana iyi bir kedi geleceğim. Gel. Gel hadi. Gel. Geliyor vallahi geliyor. Aa geliyor. Bu hızlı mı koşuyor anlaşılmıyor ki arada duruyor. Aa baba baba baba. Aa, aa. Annesi geliyor Allah. Annen geliyor. Yavru kedicik korkma. Kediye bak hep etrafına bakıp duruyor. Herkes mutlu mutlu dolaşıyor. Bu anne kedi Allah benim peşimden takılıyor. Merhaba bakın benim bende de kedi var. Ne oluyor? Oo yavru kedisini götürüyor. Dur lan ikili alabiliyor muyum? Ne oluyor? Öyle üzerime geldi sandım. Dur lan şunu da alabiliyorum. Kedi, dur lan şu kedi alacağım. İkili kedi alacağım dur. Bak şimdi. Aldım. Aldım vallahi aldım. Ne oldu lan? Hayır yakaladı. Hayır. Yakaladı ya ya ya. Ondan şarj on bir kalmış. Dur arkadaşlar ben hemen şu şarjı takayım geliyorum hemen. Beni öldürdüler ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Beni kedi öldürdü az önce bildiğiniz gibi. Hadi oğlum ben anlamadım. Kedileri çalıyorsun. Bir dakika eşyalar var. Oo, burada bir şeyler var mı? Zıplama, para. Benim param kaç? Oha. Yuh. Yuh benim dokuz yüz param var. Hız alayım mı? Hız alıyorum. Al. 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 Al yaban mersini suyu. Yaban mersini kediciye bir dakika kedini alıp hemen yaban mersini suyunu içireceğim. Bak çok sağlıklı bir şey. Hemen kaçıyorum. Hadi eyvallah. Al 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 al. Bunlar ne yapıyor böyle takılmışsın videonun başından beri?
Aa, herkes kovalanıyor. Yavru kedicikler bizim peşimizde. Kaçın. Yavru kedicikler ne oğlum? Anne kediler. Nerede lan o? Geliyor mu? Vallahi geliyor. Oğlum ne istiyorsun bize? Dur lan patron kedi gelecek ya iki dakika sonra. Bakalım onun yanında olacağım. Nasıl olacak? Gözükür müyüm? Koş yavru kedicik, senin yavru kedi. Mesela patronu tanıştıracağım. iki dakika kaldı. iki buçuk dakika daha doğrusu. Koşalım bakalım. Senin patronunu göstereceğim. Kedilerin patronu. Kerim. Acaba cinsli mi? Kız mı erkek mi? Nesi sen bakayım? Miyavla. Miyavlıyor mu oğlum bu? Bu ne? Koy, buga girdim neyse. Tipine bakayım. Oğlum şunun tipine bak lan, P N G gibi. Annen geliyor bak. Annesi geliyor annen. Oğlum kediyi yere bırakabilsek keşke. Gel. Gel. Ana hızlı geliyor. Vallahi geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Ya sakin ol yavru kedicik, bak sinirleniyor. Vallahi çok sinirleniyor. Oğlum benim aslında burada kediler bize baskın yapıyor tabii. Neden? Çünkü kediler bize kitaba gelen, biz hep yavru kedilerini alıyoruz. Allah ne biçim insanız biz be. Neyse ben izle. Aa izler var. Wow izler var. Aa. Şöyle en pahalısını alalım mı? O ne lan? Rus bayrağı var. Niye Türk bayrağı var mı acaba? Çok merak ettim. Ama hiç yüklenmiyor. Dur lan. Bayraklar var burada. Burada bir dakika bayraklar var. Çok merak ettim. yüz seksen yüz seksen. Hayır ya. Sadece Kanada, Brezilya var ya falan. Rusya var. Ana bu ne lan, daha fazla şeyler var. Ya durun ya. Hadi kediyi gören merak etme arkadaşlar. Kediye bak, etrafına dolanıyor. Beni görmüyor galiba. Bak şu an yüzeceğim neyse. Oğlum Türk bayrağı lazım bana. Türk bayrağı. Neyse bu Roblox kapandı tabii, ne olacak? Niye Türk bayrağını kaldırdılar belki, ne olacak? Neyse. Bakalım ne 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 ne. Aa geliyor vallahi geliyor. Ha ya oğlum yok belli ki ya, bakmıyorum anne. İzi gerek yok. Neyse alayım mı? Alıyorum. Şunu alayım, magma. Magma al almış. Takılı. Takılım ben şu an. Lan kapatamıyorum, dur şu izi. Kapat. Heh. Ee bende iz yok. Yok bende iz. Dur lan yaban mersimi içeyim. Sana yaban mersimi nasıl içeri göstereceğim kediciğim. İçiyorum. Geliyor Allah geliyor yuh. Bak bak nasıl hızlı koşuyorum. Gel şimdi beni yakala. Gel patron kediye bir dakika kaldı. Hadi aynen arkadaşlar. Bir dakika boyunca şu yavru de, şey patron gelsin de göreceğiz. Oğlum bende niye iz gelmiyor? İz istiyorum. Bu acaba bizi özellik veriyor mu? Takılı işte takılı takılı. Takılı. Takılı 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 takılı. Oğlum ben de takılı işte. Bu niye olmuyor? Ya galiba reset çekip yapmam lazım. Neyse. Kapat şunu. İlaç çağır. Aa oluyor. Şimdi oluyor. Bak bende iz var. Başını döndüreceğim böyle ize. Ne oldu lan? Şu ize bak oğlum çok güzel. Woo, woo, love easy. Aa kırk saniye kaldı. kırk saniye sonra patron gelecek. Ay yavaş şimdi patronu da yardım etmemiz lazım. Patron bizi saldıracağını sanıyordum böyle. Gözüne ışık keşke şöyle olsa lan. Gözümüze, gözünden ışın fırlatıp bize, bizlere saldırsak şey. Lan dur çok hızlı geliyor. Kasma oyun. otuz saniye. otuz saniye kaldı. Anne kedi dayan bak. Hani patronun gelecek. Sadece bakacağım sonra yavru kedini salacağım bak. Söz veriyorum. Lütfen. Aa bu benim çok hızlı geliyor. Sakin ol. Bak üzerinde kırmızı şey var. Ay şu, dur şunun tatlılığına bak sen. Bunun ismini ne koyayım acaba? Bak öylesi koyma şu an diyor ki koyma diyor. Onun ismini takmış ko koymuş belki. Aa on saniye. Geliyor. Lan dur dur bu gelecek. Ha oyun durmuş iyi. Ana bak bak. Şu an arkamda var ya, şu an arkamda. Ha. Ha ben oradayım. Oradayım paşam. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Yuhu! Kediler var. Aa, buna bana saldırmaz değil mi? Saldırmaz değil mi? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Aa, kırmızı kediler. Ya bu kırmızı kediler bence askerler oluyor. Şunlara değinmeyeceğim ya, çok korkuyorum valla. Bunlar bir şey yapamıyor ki oğlum. Bunlar donmuş bile. Şunlara bak. Birbirlerine yap- yapışmışlar. Anne kedi gel bunları düzeltsen annesin. Anneliğini yap. Gel bak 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 şöyle gelsin. Dur lan bunları değeceğim mi? Değiyorum lan. Ne yapabilirsiniz? Değdim. Ama bir şey yapmıyorlar. Oh, oh, bunlar bir şey yapmıyorlar şu an. Ben korktum. Niye o zaman geliyormuş? O ne şarj dört kalmış. Eh, neyse. Koş. Koş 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 koş. Bu ne oğlum, bu ne biçim oyun ya arkadaşlar. Ben, ben bence burada arkadaşlar bir videomun sonuna geldik arkadaşlar. Çünkü şarjım manyak gibi bak şarjı taktım. Ha, gidiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir videomun sonuna tek yapacağım şey like atmayı inşallah arkadaşlar. Burada da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Dur lan şu anda kediye gidelim de var bir kedisini öldür. Öldür lan beni. Sinirini de benden çıkar hadi. Gel. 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 Pis, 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 pis. Gel kedicik. Benim kedi burada öldürüyorum arkadaşlar. Al yavru kedini. Al. Ah ya neyse arkadaşlar siz bu kedilerden daha izlemeyin. Kedileri severiz biz. Siz insanlardan daha iyisiniz. Bir dakika, ne dedim lan öyle?